Ben milfçiyim abi. Bize ne amına koyayım? Ne alakası var şimdi? <laughs> Allah Allah ya. Nereden neyi bağladı ya?
Nereye geldik kardeşim?
Ne bileyim abi.
Yanlış chat'a bak.
Yok oğlum ya, adam bariz yazdı ya oraya. Ne diyorsun abi? Sen ne diyorsun amına? Manisa içi pasif var mı? Hadi faka.
Nasılsın?
İyiyim.
Nerelisin?
Çanakkale.
Hey man.
Kendine gel. Nasıl ismi tam? El?
Elraenn.
Elraenn. Biliyor musun Elraenn'i?
Tabii ki canım. TikTok'ta falan görüyorum.
Google'dan takip ediyorum.
Olamaz. Olamaz. <laughs> Arkadaşlar bunu da söylemedim. Google'da içerik üretiyorum artık. Oradan beni takip edin. <laughs> Abone olun Google'dan, tamam mı? Ücretsiz abone olabiliyorsunuz Google'dan.
Özelliğini söylesen.
Bana göre yok, bazılarının küfür etmesinden rahatsız oluyor ama çok da şey değil yani.
Ha.
Küfür ediyor muyum sürekli? Hani böyle amını yaran taşağını götümden yan yatırıp üstten bastırıp alttan s**eyim falan desem.
Ya oğlum. Oğlum bak. Bas bakayım bir.
Aslında öyle ya. Burada hiçbir şey diyemiyorum. Bir saattir binadayım ben.
Aldın mı cevabı?
Bas bakayım bir siktir. Orospu çocuğu.
Evet bu arada bug'a mı girdi lan bu?